La fakra eşedde minel cehl ve la gına a'vede a'vedu minel akl ve la ibadete ket tefekkür. Bu Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet edilmiş ikinci hadisi şerife geçtik. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki La fakra eşedde minel cehl. Cahillikten daha fena, cahillikten daha şiddetli bir fakirlik tasavvur edilemez. En büyük fakirlik cahilliktir. Cahillik gibi efendim fakirlik yoktur. Ehven kalır yani cahillik en fenasıdır. La gına a'vedü minel akıl. Akıldan insana daha çok fayda sağlayan bir başka zenginlik de düşünülemez. Akıllılık insanın en büyük sermayesidir, en büyük zenginliğidir. Ve la ibadete tefekkür, tefekkür gibi de bir ibadet yoktur. Yani en üstün ibadet tefekkürdür manasına geliyor. Muhterem kardeşlerim, bu hadisi şerifte dinimizin akla, ilme, tefekküre ne kadar önem verdiğini, cahillikten, gafletten ne kadar ümmeti uyandırmaya çalıştığını apaşikar görüyoruz. Hiçbir zenginliği akılla bir tutmuyor Peygamber Efendimiz. En büyük zenginlik akıldır diyor. Hiçbir ibadeti tefekkürle eşit tutmuyor. En üstün ibadet tefekkür ibadetidir, düşünme ibadetidir diyor. Eğer böyle bir söz İslam dininden başka dinlere sahip insanların elinde, kitaplarında yazılı bir malzeme olsaydı kıyamet kopartırlardı, ne, ne propagandalar ne reklamlar yaparlardı. Bak bizim dinimiz ne kadar akla önem veriyor, ne kadar mantığa önem veriyor diye. Muhterem kardeşlerim, tefekkür niye ibadet olsun? Tefekkür niye ibadetlerin en üstünü olsun diye düşünebilir insan. Bak, Ramazan gelecek, sabahtan akşama aç duracağız, oruç tutacağız. İnsanın dermanı kesilir. Nefes alacak hali kalmaz, kaşını kaldırmak istemez, elini kıpırdatmak istemez. Zor bir ibadet. İşte Allah rızası için yemiyoruz, içmiyoruz, sıcak demiyoruz, soğuk demiyoruz, harman vakti demiyoruz, çalışma zamanı demiyoruz. Oruç tutuyoruz işte, bayağı bir zorlu bir ibadet.
Veyahut efendim işte teravih namazı kılacağız. Efendim yirmi rekat, zaten yatsının da efendim sünnetleri var, vitir var. otuz üç rekat Allah'ın izniyle bu kadar uzun namazlar kılacağız. Veyahut hacca gidiyoruz, hem kesenin ağzını açıyoruz, bir sürü masraf, hem bedenimiz yoruluyor, bir sürü zahmet, efendim, bir sürü de efendim üzücü hadiseler. İnsan kendi evindeki rahatı o hac yolculuğunda bulamaz. Kendisinin evi varken, evleri varken, evinde odası varken, rahatı varken, orada belki Arafat'ta sıcağın altında duracak, Müzdelife'de taşların, kumların üstünde yatacak, efendim Mina'da itilip kakılacak, sıkıntılara uğrayacak ya, o kadar sıkıntıları var mesela. Sonra cihat, cihat gibi bir ibadet var ki malını, canını, her şeyini bir tarafa bırakıyor insan, Allah yolunda hepsi feda olsun. Madem ki Allah kendi yolunda çalışanları severmiş, madem ki emretmiş, madem ki cennete gidecekmişiz, o halde öleyim, gam yemem, ahirette cennete gideceğim diyor insan. Niye tefekkür? Tefekkür, oturduğun yerden düşünüyorsun. Hindi de düşünüyor. Hindi de böyle başını eğmiş düşünüyor. Yani durup durup böyle düşünmenin öbür, öbür zahmet çekme ibadetlerinden üstünlüğü nereden ileri geliyor? Muhterem kardeşlerim, ibadetlerin aslı da insanın terbiyesine yöneliktir. Bir kere oradan tutturalım işi. Oruç tutuyorsun. Neden? لَعَلَّكُمْ tettekûn, takva sahibi olasınız diye, nefsinize hakim olmayı öğrenesiniz diye, iradeniz kuvvetlensin diye, ahlakınız güzel olsun diye. Yani insanın zihniyle ilgili bir sağlam meleke kazanması için oruç tutuluyor. O bir idman, egzersiz. Kardeşim, senin hiç işin yok mu? Bunca kiloluk demiri takmışın iki, bir sopanın iki ucuna, efendim, ha babam, ha babam boyuna kaldırıyorsun, indiriyorsun. Bu haltermiş, bu bilmem e, elindeki küçük ağırlıkmış, onu öyle çeviriyorsun, bunu böyle çeviriyorsun. Pazın şişecekmiş, şurası kuvvetlenecekmiş, omuzun genişleyecekmiş. Niye yapıyorsun bunları? E bunların hepsi birer vasıta. Vücut kuvvetlensin, zindeleşsin, sıhhatlensin, bir şeyler yapsın diye. İbadet de yine aklı kuvvetlendirmek için, yine niyeti kuvvetlendirmek için, niye yine ahlakı kuvvetlendirmek için. Demek ki bir insan oruç tuttuğu halde, işte bir hafta sonra, bir haftada kalmadı, efendim oruca başlayacağız. Gözü harama baksa, kendisine gelip sataşanla aynı seviyeye inerek kavga etse, Sövene sövse, dövene vursa orucun sevabı gider. Gıybet etse orucun sevabı gider. Akşama kadar istediği kadar aç kalsın. Demek ki ibadetin de maksadı oymuş. Niye Allahu Teala Hazretleri bizi günde beş defa huzuruna çağırıyor? Büyük şeref. Haftada bir, ayda bir çağırsa bile büyük şereftir. Günde beş defa bizi huzuruna niye çağırıyor? Allah'a iyi bağlanmayı, Allah'ı unutmamayı öğrenelim diye. Sabah hatırla, işine öyle git. Öğlen hatırla, işin arasında Allah'ı unutma. İkindide ticaretin arasında tekrar bir namaza gel, gene hatırla. Akşam güneş battığın zaman gene hatırla. Gece yatacağın zaman gene hatırla. Hatırla, tekrar, tekrar, tekrar Allah'ı hatırlamak için. Demek ki her ibadetin zaten insanı yetiştirmekte, insanoğluna yönelik bir faydası varmış bir. İkincisi, tefekkür denilen şey, insanın düşünmesi, taşınması, iyi bir şekilde sonuçlanırsa insan kazanılmış olur. Arsız, yüzsüz, anarşist efendim şey bir insan. Düşünse taşınsa, ya benim bu yaptığım iş yanlış. Bundan sonra vazgeçeyim, tevbe edeyim, iyi insan olayım dese, işte tevbe ayı, Ramazan, şeyde, şu Ramazan'da adam olayım. Ömrü boş yere geçirmişim dese ne olur? Bir düşünme ile bir insan yanlış bir yoldan doğru bir yola geliyor. Artık bir insan da doğru yola geldi mi, bütün ömrü boyunca yaptığı bütün hayırlar o düşünceye dayanmış oluyor. Demek ki düşünce işin yani an, ana noktası, can damarıymış. Çocuğun birisi ötekisine demiş ki, benim babam eliyle bir treni durdurabilir. Ötekisi şaşırmış, ya nasıl durduracak koca treni? E makinist şöyle çekiverir, cız, tren durur, koca treni durdurmanın yolu var. Tefekkür de böyle. Tefekkür de bir düğmeye basıyorsun, bir şalteri çekiyorsun ama hayatın yönü değişiyor. O bakımdan başka hadis-i şeriflerde geçiyor ki, bir miktar, bir zamanlık, kısa bir zamanlık bir tefekkür bazen bir senelik ibadetten üstün olur. Neden? İnsanı öyle bir raya oturtur ki iyi insan olur, iyi işler yapar. O zaman birçok ibadetin kaynağı olmuş olur. Birçok şerri yapacak olan insan birçok hayrı yapmaya başlar. Bakıyorsun berbat bir adam hapisten çıkıyor, ıslah olmuş, iyi insan oluyor, sakal bırakıyor, hayırların önünde koşuyor. Allah Allah. Neydi ne oldu? Sübhanallah. Yuhricül hayye minel meyyit. Ölüden diri çıkar diyor. Şu Allah'ın hikmetine bak diye şaşıyoruz. Bazen olur ki bir anlık tefekkür bir ömre bedel olur. Bir insanı değiştirir, kurtarır. O bakımdan Sonra ibadetlerdeki sevaplar da derinliğine şuuru nispetindedir insana. Namaz kıldın. Kaç rekat kıldın? Vallahi farkında değilim. Galiba dört kıldım. Farkında değil. Aklı bakkalda, kasapta, yarın yapacağı işte veyahut nakışta, halının deseninde veyahut duvarda veyahut yandaki adam elini şöyle tuttu, bacağını böyle yaptı, efendim, aklı başka yerde. Halbuki aklını namaza vermesi lazımdı. Aklını alacağı için yemekle namaz eşit olsa, aynı zamanda hazır olsa, önce yemek yemek lazım. Neden? Namazda aklına yemek gelmesin. Ya karnım da acıktı, hay Allah be. Şu namaz bitse de yemeğin başına otursam filan derken o namazın tadı tuzu olmaz olduğu için din kitaplarımızda yazıyor ki yemekle namaz bir araya geldi mi hangisini önce yapacağız? Önce yemeği yiyeceğiz ki aklı yemekte kalmasın, Allah'a güzel kulluk etsin. Allah'ın huzurundan kaçmaya bahane aramasın. Hemen bir taktuk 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 bir namaz kılayım, selam vereyim, cump efendim sofranın başına. O zaman o namaz namaz olmaz. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Bizim ibadete ihtiyacımız var, güzel yapacağız. O bakımdan namazın, orucun, haccın, zekatın, daha başka ibadetlerin şuurla yapılması çok sevap kazandırıyor. Şuursuz yapılması çok efendim zararlara uğratıyor insanı. İşte bu şuur da tefekkür demektir. O bakımdan muhterem kardeşlerim çokça düşünelim. Çokça düşünelim, aklımızı kullanalım. İnsanın en büyük meziyeti aklıdır. En büyük sermayesi aklıdır. Allah akıl kadar aziz bir varlık yaratmadım buyurmuş Peygamber Efendimizin hadisi şerifinde anlatıldığına göre. Akıl, koca dağ gibi bir insanın aklının dengesi bile olmasa, deli olmak bir tarafa, ölçülü değil, aklı selim değil, dengesiz bir adam kıymeti kalmıyor. Ötekisi ufak tefek bir adam bakıyorsun, aa bu küçücük fuçucuk, içi turşucuk, çok güzel bir adamdır. Bunun bilgisine efendim nihayet yoktur, çok beceriklidir. Bu işi bu aldı mı götürür yürütür. Küçüklüğüne bakmıyorsun, oturtuyorsun. Koltuğun içinde kayboluyor adam ama işi yürütüyor. İşi yürütüyor. O bakımdan muhterem kardeşlerim, aklımızı Allah madem bize vermiş, kullanmaya gayret edelim. Yani akıl denilen nimeti yolunda, yerinde kullanalım. Tefekkür, madem çok kıymetli ibadetmiş, düşünelim. Taşınalım. Efendim, her işimizi düşüne taşına yapalım. Ve şu fakirliğin en fenası olan cahillikten yakayı paçayı kurtaralım. Şimdi umumi kültürümüze bakacak olursak, biz Müslümanların, Türkiye oldukça ileri durumda da, Afrika'daki Müslümanlara bakalım, Orta Doğu'daki Müslümanlara bakalım, Hindistan'daki, Pakistan'daki Müslümanlara bakalım. Umumiyetle ilme bu kadar önem vermiş olan bir din ve bir zamanlar da dünyanın liderliğini yapmış olan Müslümanlar. Yani bir zamanlarda iyi ileri gitmişler de dünyanın da liderliğini de yapmışlar. En büyük devlet de olmuşlar. Söz ellerinde bulunmuş. Fransa sözünü dinlemiş, Almanya sözünü dinlemiş. Fransız kralının hapisten kurtarılması için buradan bizim padişah mektup yazdığı zaman hapisten çıkartmışlar adam. Sözü dinlenmiş yani. O durumdan bu duruma nasıl düşmüşüz? Muhterem kardeşlerim, ölçüyorum, biçiyorum, biçiyorum. Acı acı düşünüyorum. Yedi asır İspanya elimizdeyken, bir o kadar Balkanlar elimizdeyken, Kırım elimizdeyken, Kafkasya elimizdeyken, Orta Asya daima bizim olan bir ülke iken, neden şu anda başkalarının elinde? Bir tek noktaya gidip dayanıyor iş, ilimde geri kalmışız. İlimde geri kalmışız. Başkaları ilerlediği sırada biz çevremize dikkat etmemişiz, içimize kapalı kalmışız, düşmanın hareketlerini takip etmemişiz, dünyayı öğrenmemişiz. Onlar ilerlemiş, biz gelişmemişiz. Onlar alet yapmış, biz yapmamışız. Onlar teşkilat kurmuş, biz kurmamışız. Onlar bu sefer bizim memlekette teşkilatlarının uçlarını sokmaya başlamışlar. Efendim gizli teşkilatlarla bizi birbirimize düşürmeye başlamışlar. Efendim içten fethetmeye başlamışlar. Ona da tedbir almamışız. Sonunda bir uyanmışız ama o sucuk gibi, salam gibi elimizden, ayağımızdan yukarıya kadar sımsıkı sarmışlar. Sardıkları yerler çukur, öbür taraflar boğmuk boğmuk. Her tarafımız sarılı. Yani sarma böyle gibi, dolma gibi, yaprak dolması sarması gibi sarmışlar. Şimdi Yunanistan'a bakıyoruz bir bela, Bulgaristan'a bakıyoruz bir bela, Rusya'ya bakıyoruz zebella. Efendim bilmem Amerika, efendim yaka silkeriz, İngiltere'den bilmem e, ah ederiz, Fransa'nın efendim bize karşı anlayışlı, anlayışsızlığından şikayet ederiz diye. Ya ne istiyordun? Herkes yani şey mi yapacaktı senin elinde el pençe divan mı duracaktı? İki el bir baş için sen çalışacaktın, gayret edecektin. Düşmanlar sana kötülük yapmasa, yapmak isteseler bile yapamayacaklardı. Seni çelmelemek isteseler bile gücü yetmeyecekti. Ya bunlar pehlivan adamdır diyecekti. Memleket ileri gidecekti. Hocam ne yapalım işte bilmem e, teknolojimiz filan diyebilir bazı kimseler. Ben teknolojiden evvel manevi bir takım güzel sıfatları kaybettiğimiz kanaatindeyim. Neden? Camimiz temiz değil. Yani bu camiyi demiyorum. Camilerimiz temiz değil. Dedelerimiz bir cami yapmış. Mesela Topkapı'da bir camiye gittik.
İçeri girdik, içeride turist vardı. Etrafı inceliyordu. Caminin şöhreti Avrupa'ya gitmiş. Şu tahtaların üstüne dedelerimiz kalemle kalem işleri yapmışlar, nakışlar yapmışlar, şahane. Camların kenarları şahane. Çiniler yapılmış, şaheser, dünyada emsali olmuyor. Tavanı güzel, camı güzel, çinisi güzel, duvarı güzel, tahtası güzel, oyması güzel. Her birisi antika. Çinileri çaldırmışız Ermenilere. Böyle panolar halinde pencere gibi büyük parçalar çalmışlar Amerika'nın bilmem hangi müzesinde. E sen neredeydin? Aklın nerede? Çinileri çaldırmışız. Hadi hırsızdır, aldatmış, ne yapalım? Kabahat hırsızın biraz da yani hep bende değil ya. Ne yapalım? Çalmışlar. O güzel tahtaların üzerindeki altın yaldızlı nakışların üzerine bir insafsız el gelmiş, bir bordo renkli boya çekmiş, hepsini kapatmış. Ya bu nakşı ne boyuyorsun? Dedelerimiz nakış yapmış, onlar düz boyamayı bilmezler miydi? Sanat eserini mahvetmiş. Gitmiş sanat eseri. Yani mevcudu muhafaza edememişiz. Dedemiz medrese bırakmış, duvarları yıkık. Cami bırakmış, kubbesi çökük. Efendim bilmem e, nakış bırakmış, nakışı hadi olduğu gibi bırak, yarısı çürük, yarısı sağlam dursun, turist gene anlar. Üstüne bu ne boya çektin? Niye kapattın? Bir boya çekmiş, berbat etmiş, gitmiş. Yani cinayet. Cinayet. Fransızın birisi gelmiş, bir arkadaş Kabataş Lisesi'nde okurken, orada Fransızca hocasıymış. O Fransız gelmiş şöyle, oh diye kürsüye bir çökmüş. Fransız ama Türkçe biliyor ve Kabataş Lisesi'nde de Fransızca hocalığı yapıyor. Çökmüş oraya böyle. Hocam demişler, hayrola, ne oldu? Çok çok üzgünüm çocuklar demiş. Bugün size ders anlatacak kadar da moralim yok demiş. Moralim çok bozuk. Çok üzgünüm demiş. Ne oldu hocam demişler. Boğaziçi'nde bir kültür cinayeti işleniyor demiş. Emirgan'da Mısır Hidivi'nin üç yüz odalı bir konağı varmış sahilde. Varmış ama şimdi yerinde yerler esiyor. O gün yıkmaya başlamışlar. Neden? Belediyeye olan otuz bin lira elektrik borcunu vermedi diye. Bu cinayet. Fransız cinayet diyor, ben demiyorum. Boğaziçi'nde adamın Fransızın malı değil. Bizim kendi kültürümüz Fransız üzülüyor. Kültür cinayeti işleniyor. Sanat cinayeti işleniyor. O mu- muhteşem konak sökülüyor.
Söktüren efendim müteahhit, yani parayla onu söken müteahhitin oğlu bizim tanıdık. Diyor ki hocam seksen santim eninde şu ende yekpare tahtalar çıktı diyor zeminlerden. Yani bizim bildiğimiz dar keresteler değil, Hindistan'dan bilmem hangi ağaçlardan getirilmiş kerestelerle yapılmış muhteşem bir konak. E, her işimiz böyle. Dedelerimiz ne güzel şeyler bırakmışlar, onu bile muhafaza edememişiz. Daha da kötüleştirmişiz. Hadi onları da bırak. Sokaklarımız pis, perişan. Yahu her evden bir hanım kız çıkamaz mı? Kapının önünü süpürsün. Herkes kapısının önünü süpürdüğü zaman muntazam olur, tertemiz olur. Sokaklarımıza bakıyoruz, birisi girintili, birisi çıkıntılı, birisi önde, birisi arkada. Dün akşam üç defa sokaklardan geri döndüm Üsküdar'da. Güzel asfalt başlıyor, giriyorum. Sonunda çıkmaz sokak, yallah geriye. Hadi oradan bir daha giriyorum. Döne döne gidiyor gidiyor. Hadi bakıyorum çıkmaz sokak geriye. Ya yani plan yok mu, program yok mu, insaf yok mu, sanat zevki yok mu? Efendim ne bileyim, bu bizim kusurumuz işte. Bunda hiç kafirlerin filan şeyi yok. Yani bizim kendi kendi kabahatimiz var. O bakımdan ben diyorum ki bu iş imana geliyor, dayanıyor. Biz bu imanı bilmiyorduk. Unuttuk. Bu imanı bilsek akla kıymet veririz, cehaletten kurtulmaya çalışırız. Çünkü dedelerimiz çalışmış. Çünkü Peygamber Efendimizin zamanından beri yani ilme, irfana, öğretime çok büyük önem verilmiş ve ileride gitmişiz. Bizim efendim İslam aleminde yapılmış olan saati Avrupa'ya göndermişiz. Oradaki padişah, oradaki kral Şarlman bakmış arada guguk diye bir şey çıkıyor saatin içinden. Bunun içinde cin var diye bozmuş saati. Adam geri, biz ileriymişiz o zaman yani. Bizim memleketler ileriymiş. Sonradan, sonradan bu duruma düşmüşüz. Neden? Bu gösteriyor ki İslam insanı ilerletiyor. İslam'dan uzaklaştığı zaman insan geriliyor. Bu bizim can damarımızdır. Hayat, memat meselemizdir. Biz bugün hepimiz ilme sarılırsak, cehaletten kaçınırsak, aklımızı kullanırsak, tefekkür edersek, ihtilafları da hallederiz. Efendim, pislikleri, çirkinlikleri de bırakırız. Efendim, çalışır, çabalar, hayırlı işler yapar, ileri gideriz. Cami dolusu koca koca cemaatler, efendim lafa geldiği zaman Türkiye'nin yüzde şu kadarı bilmem mümin, muvahhid, Müslüman, İslam alemi efendim şu kadar milyon nüfus, bu kadar milyara geldi, efendim şu kadar büyük ülkeler bizim filan diyoruz. Yani bütün bunlara rağmen bir güzel bir şey ortaya koyamamışız.
Hepiniz, hepimiz mesulüz. Allah hepimize ciddi çalışmak nasip etsin. Hepimiz şuurlu olmak, tefekkür etmek zorundayız. Aklımızı kullanmak zorundayız. İşbirliği yapmak zorundayız. Kafirin başarısı müşterek çalışmasıdır. Kendileri birleşiyorlar, Birleşik Devletler kuruyorlar. Amerika Birleşik Devletleri, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği, Federal Almanya, bilmem ne bilmem ne. Ondan sonra o da yetmiyor. Milletler arası pakt, anlaşma vesaire filan diyerek, muahedeler diyerek gene birlikler kuruyorlar, işlerini yürütüyorlar. Biz de bir caminin içinde cemaat anlaşamıyoruz, bir evin içinde kardeşler uyuşamıyoruz. Efendim, mahkemelerde vakit geçiyor, paralar avukatlara gidiyor. Birçok yerde ben bunu gördüm. Yurt içinde, yurt dışında Müslümanların birbirlerine efendim sataşmasından, çekişmesinden, ihtilafından efendim avukatlar kazanıyor, mahkeme harçları yatırılıyor, başka bir şey olmuyor. O bakımdan Allah hepimize en büyük nimeti olan aklı güzel kullanmayı nasip eylesin. Çok düşünmeyi nasip eylesin. İslam için faydalı işler yapalım. Rabbimizin huzuruna boynu, boynu efendim demir halkalı, elleri zincirli, kelepçeli, efendim veballi, mesuliyetli, vazifesini yapmamış suçlu insanlar olarak gitmeyelim.